Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gusion oynayacağız. Gus aldık. Yanımda Recep abi var, Manit var. Recep abi hoş geldin.
Hoş buldum, selam.
Aleykümselam abi. Şimdi arkadaşlar rakip güzel. Rakip tam bir gusluk rakip. Bakalım nasıl olacak. Bu arada abone olmayanlar varsa abone olarak destek olabilir. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Şimdi umarım Franco beni çekip çekip tilt etmez. Zaten benim valelere karşı <laughs> Manit hatırlıyor musun Erkurt maçındaki valeyi? <laughs> Valelere karşı benim bir arkadaşlar zaafım var da. Oynayamıyorum ya. Ne yaparsam yapayım beni zıplatıyor şu yeteneğiyle birlikte. Bu arada Gus kuaförü de bayağı iyi bir kostüm. Şimdi bunlara full hasar çıkacağız zaten. <clears throat> Mesela bak Recep abi Fanny'deyken full hasar çıkınca tek yiyorsun ama Gus'ta öyle olmuyor. Farkında mısın?
Evet.
Niye öyle oluyor? Fanny'de de full hasar çıksak mesela can çalma ne bileyim full hasar böyle her şeyi çıksak.
Acaba Cambar'la alakası olabilir.
Aynı Gus'taki gibi full hasar. Hiç tank item olmadan.
Fanny'e gelen nerf'ü gördün mü?
Akdeniz görmedim geldi mi? Nerf mi geldi? Hani buff gelecekti. Sen niye benim duygularımla oynadın şimdi?
Geliyor.
Hii! Recep abi neredesin?
Can.
Öldüm ya. Akdeniz gitti. GG Akdeniz. O adam benim redimi çekecek bu arada. Haberin olsun. Şerefsiz. Şerefsiz şey. Manit ölmedin değil mi?
Ölecek.
Öldü. Bu Franco'lar var ya. Harbiden tilt ya. <clears throat> Neyse alttan şimdi kill alacağız. Sakin olun. Karşının ADC'si kim? Lesley. En sevdiğim. Şimdi buradan hemen kill alıyorum bir saniye. Recep abi girdin ona.
Girdim.
Güzel.
Global fiske.
Güzel, güzel, güzel fiske. Onu ben bir alayım Miyacım. Teşekkür ederim. Aa seni aldı ultiye.
Aha beni ultiledi. Aynen.
Ne alaka?
Çarp attı hem de. Turtle'a girsene, çarp attı bu.
Uf ne turtle'ı öldüm.
Ne vurdu öyle be.
Miyacım çık oradan ölme.
Bence çıkın oradan.
Bu ne bu kadar hasar bu Yin'in ya? Çok hasarı var ya bu çarın. Harbiden çok bozuk. Nerflü değil mi şu anda?
En son nerf yediydi ama
Bu nerflü hali ise buff'lı halini ben düşünemiyorum bu arada. Şu Hilda'yı bir keseyim ya yukarıya gidip. Ruby bir şeyler yapıyor çünkü bir saattir.
öldün sen.
Ölmedim ölmedim. Ananın avradını çarp attı şerefsiz. Manitonu kes. Helal sana.
Güzel.
Bu ne hasar ya.
Turtle tarasaydı.
Çarp attı ya. Şerefsiz çarp attı. Girelim o turtle'a. Alayım o turtle'a. Şimdi ben bir tane Zhonya çıkacağım direkt. Akıllı asayı çıkayım. Yin sürekli ulti almasın beni. Alalım hemen şunu hızlıca.
Onun ormanlarına da girmemiz lazım.
Doğru söylüyorsun. Onun ormanları almamız lazım ya.
Cebinde.
Gördüm de. Güzel. Beni ultileyecek ha.
Hmm.
Ya Allah'ım ya. Bu ne hasar? Manitonu kes.
Nasıl ya? Ben bir de ona Q attım, stunladım.
Manitonu kes. Manitonu kes. Heh. Oğlum bu ne hasar ya? Kafayı yiyeceğim. Aptal aptal gelip gelip ulti atıyor bana ya. Tilt oldum bak. Ama beklesin o arkadaşlar, beklesin. Kus oynarken sabredeceksiniz biraz. Tamam mı? Her şey sabır işidir. Sadece biraz sabır. Onu ben şimdi birazdan ağlatacağım. Siz merak etmeyin. Diyecek ki yalvarırım beni kesme. Şu ormanı bir alayım. <clears throat> Şu acil Zhonya çıkmam lazım benim. Çok acil hem de.
Bir şey diyeceğim. Sessizce böyle sakince Mia'nın ilk itemine bakın.
Bakalım. <laughs> Ya Mia. Bize gelen Mia'lar niye böyle ya? Bir önceki videolarda Mia gelmişti bize arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Bak bak şerefsize bak, yine beni ultileyecek. Ne oldu lan şerefsiz? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ulti aldın lan, ne oldu? Ha? Şov yapıyordun az önce. Recep abi geliyorum, onu bir daha keselim ya. Ama ultime 8 saniye.
Şurada base atıyor. Çalda base atıyor.
8 saniye, 8 saniye. Yok, Leslie'yi keseceğim. Girdir abi Leslie'ye. Tamam.
Kuleye öldüm ya. Franco geldi.
Mia bir an o kuleyi almayacaksın sandım.
Çık lan. Güzel. Sadece biraz kasılalım arkadaşlar. Geliyorum Manit, bekle. Onu keseceğim şimdi, ultim geldi. Güzel. Alalım şu turtle'da hemen. Yin gelebilir. Haritada hiç yok. Görünmüyor. Zonya çıkacağım direkt.
Mavisini alıyor.
Tamam. Çarpım geldi zaten. Aldım. Şu buff'ımı da alayım temizce bir. Hilda'yı da kesmemiz lazım bir tur. Az önce Hilda'yı kesmek için gittim. Öldüm biliyor musun? Yin geldi. Çarp attı bana. O canla dolaşmasaydım keşke. Orada bir şeyler oluyor ama. Benim anti ultra'da. Çıkalım. Çık çık Recep abi çık.
Ultimi bozdu W'suyla ya.
Leslie'yi kesecektim de bir an korktum. Girmedim oraya. Kule altına. Şimdi Vale beni havaya falan zıplatır diye. Bir tırstım orada. Güzel. Nice. Çok iyisin abi.
Ah be.
Ya var ya alev atışına senin. Aynen kanka. Öldü öldü. Yine kesin yine. Canı yok. Güzel. Beni çekme.
Güzel.
Lan lan önüne geçin, önüne geçin, önüme geç. Bir tane daha vursa öldüm. Bir tane, bir tane. Var ya bu neymiş böyle? Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi yine? Daha oynayamıyor. Zonya'yı aldım ya, o daha bana ulti atmaz. O şimdi benim Zonya aldığımı gördü. Daha beni almaz içine. <clears throat> Şimdi şu red'i bize alalım. Güzel güzel şu ormanlarımızın hepsini bir dönelim. Çarpımı da atayım. Canımı da çoğaltayım şuradan. Ormanlar önemli.
Bu arada Hilda hiç gank atmadık daha.
Evet.
Ama onlar da Ruby atmadı ki zaten. Gerek yok. ADC varken niye gidelim şimdi Hilda'ya gank atalım? ADC'yi bayağı kestik ama. Gidelim onu da keselim hadi. Burada olabilirler ha. Hiçbir haritada yok.
Yo aşağıdalar da.
Bay bay.
Lord alırız aslında da.
Güzel. Yin geldi.
Önünde önünde.
Aynen kanka aynen. Şu an kestin. Girelim Lord'a. Zonya'm da vardı zaten. Alsa bile ultiye kesemezdi beni. <laughs> Hilda'ya bak nasıl küfür ediyor.
Hı.
Geliyorum. Burada öleceğim galiba ya. <laughs> İçim öyle doğdu. Galiba öleceğim ya. Bilmiyorum.
10 saniye var ultime ya.
Daha çok da varmış. Franco sakın beni çekeyim deme. Bayağı iyi hasarım var da.
Ultim geldi.
Bayağı iyi hasarım var da. Ultimi attım. Çıkalım ya. Satmaya gerek yok. Lord geliyor. 8-2-5. Oyun başında Yin bizi ultileyip ultileyip kesti iki kere.
Mia'ya bak Mia'ya. <laughs>
<laughs> Ne yapıyor orada? <laughs> Keser bu arada girse. <laughs>
Keser keser.
Recep abi oraya bir ulti attım, manyağım var benim.
Bozdu la.
Kill alamadım oradan ya. Şuna bir tane düz vuruş atayım da kritik vursun. Güzel. Zonya'da basayım da ölmeyeyim. Bak hala beni ulti atmaya çalışıyor bak. Lan bu Yin var ya tam bir şerefsiz ya.
<laughs>
Hala beni ultileyecek. Oyun bitti. Kuleye vuruyorum. Aa mistik olduk lan. Benim mistik maçımmış ya. Yeni fark ettim.
Allah Allah.
Aynen. Güzel. Şimdi 10 maç atmamız lazımmış. Peki atarız onu da hemen. Güzel maçtı arkadaşlar. Yine biraz oyun başında biz dövdü ama olsun. Oyun sonunda biz onu dövdük. Zaten 3 girdik. Üçümüz de gold almışız. Bizim sololar. <laughs>
<laughs>
Miami iyiydi ama. Bu da kule oynadı fark ettiysen. Kule canavarı ya.
Hasarına baksana.
Kimse tutamıyor. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bay bay. Hoşça kalın.